Arkadaşlar, ben Eymen POYRAZ.
Ne?
Sizinle bugün bu çivili suyu yapacağız. Bakın şimdi malzemeleri göstereceğiz. Su, çivili su, şeker. Hadi yapalım.
Evet.
Bir kaşık daha. İşte. Çok güzel kokuyor.
Tamam.
Tamam.
Şimdi
Şimdi şeker iki tane mi? Bir tane mi?
Bir tane.
Neden?
Tamam, iki tane şeker.
Şimdi say.
Evet. Yavaş yavaş dök. Tamam. Şimdi karıştır.
<laughs> Nasıl bunlar mı?
Hı hı.
Karıştır, karıştır. İçeyim bakayım.
Nasıl olmuş?
Güzel.
Nasıl olduğunu söyler misin arkadaşlarına? Çok mu güzel? Kendini bırakamıyor musun içmekten? Söyler misin? Çok mu güzel olmuş? Evet, seni bekliyoruz Eymen Poyraz. Nasıl oldu?
Güzel. Karıştır, karıştır, karıştır. Birazcık daha su yadım.